Katarakt, gözümüzün içindeki şeffaf lensimizin zamanla saydamlığını kaybetmesi ve opaklaşmasıdır. Katarakt ilerlediğinde hastalar uzağı ve yakını bulanık görmeye, ışıktan rahatsız olmaya ve renkleri eskisi kadar canlı görmemeye başlarlar. Günümüzde kataraktın tek tedavisi cerrahidir. Damla veya ilaçla herhangi bir katarakt tedavisi çeşidi yoktur. Katarakt ameliyatı fakoemülsifikasyon dediğimiz fako yöntemiyle yapılmakta ve kataraktın durumuna göre değişmekle birlikte dakikalar içerisinde bitirilebilmekte. Katarakt cerrahisi hastaların hem kaybolan görmelerini yerine getirmekte hem de gözün içine koyabileceğimiz çeşitli özel lenslerle gözlükten kurtulmasına da yardımcı olabilmekte. Katarakt cerrahisi sonrası ilk günden itibaren net görme başlayacaktır. Ama hastanın kataraktının yoğunluğuna ve hastanın sistemik hastalıklarına göre iyileşme süresi değişebilmekte. Katarakt cerrahisi sonrası gözlük numaraları kornea ve retinada herhangi bir değişiklik olmadığı sürece aynı kalacaktır.